Ali Karahasanoğlu. İşte Amerika'nın hukuku. Bir kalemde bir buçuk milyon insana zulüm. Ağzım açık Amerika'daki adaleti seyrediyorum. Türkiye'deki liberalleri dinliyorum. Azizim, Amerika'da adalet var, hukuk var, onun için de milli gelirleri çok yüksek diyorlar. Solculara kulak veriyorum. Ekonominin vazgeçilmezi istikrardır, güvendir. Amerika kendisine duyulan güven sayesinde ekonomik dengelerini tutturmuşlardır. Bizim mahallenin Amerika'ya şirinlik yapan çocuklarına bakıyorum. Ekonominin kuralları çok basit. Hukuktan ayrılmayacaksınız, adaleti sağlayacaksınız, ekonomi de düzelecek, yatırım gelmesi için de hukuka önem verdiğinizi görecekler. Yatırımlarının hukuka aykırı uygulamalarla hiç edilmeyeceğine güvenecekler ki paralarını bu ülkeye getirsinler diyorlar. Oysa kimsenin adil olmayalım, hukuku bir kenara bırakalım, yatırımcının malına mülküne el koyalım, gasp edelim dediği yok. Hukukun üstünlüğü herkesin özlemi. Sorun ne? Pratikte durum ne? Daha net konuşalım. Hukuk nerede var, nerede yok? Konuyu daha da somutlaştıralım. Hukukun olduğuna veya olmadığına hangi kriterlere göre karar vereceğiz? Türkiye'nin durumunu, hukuki yapısını, ekonomik verilerini sürekli kötüleyen liberallere, solculara, muhafazakar mahallenin gözü dışarıda çocuklarına göre Osman Kavala davası bir kriterdir. Can Atalay davası bir göstergedir. Selahattin Demirtaş bir kıstastır. O kadar sahtekarlar ki günde on beş bin, ayda dört yüz elli bin, yılda ise beş milyon ceza davasının açıldığı, yüzde on yirmi eksiğiyle yaklaşık bir o kadarının da karara çıktığı Türkiye'de üç dava üzerinden hukuk var yok tartışması yürütüyorlar. O üç davada hukuka aykırılıklar peşinen kabul ediliyor değilim. Tartışmadan, kestirmeden gitmek için muhatapların ne kadar sahtekar olduklarını ispat için büyük fotoğrafa bakalım diyorum. Muhatapların ne kadar yaygaracı olduklarını üç dosya üzerinden nasıl bir algı oluşturduklarını göstermek için rakamların genelini veriyorum. Türkiye'de adalete önem verilmeseydi, hukukun üstünlüğüne değer verilmeseydi, önümüze koyacakları dosya sayısı üç değil otuz bin olurdu, üç yüz bin olurdu. üç dosyayla karşımıza çıkıyorlar. O üç dosyayla ilgili hukukun neyi emrettiği konusundaki farklı görüşleri yok sayıp, kendi siyasi tercihlerine göre karar verilmesini istiyorlar. Türkiye'de lokal üç dosya üzerinden oluşturdukları küçücük bir fotoğraftaki ihtilaflı noktayı gördükten sonra bir de hukuk var, adalet var, onun için ekonomileri düzgün dedikleri ülkelere bakalım. Son aktüel tartışma Amerika Başkanı Trump'ın Gazze ile ilgili açıklamaları. Adalete bakın, hukukun üstünlüğüne bakın. Yüzyıllardır Gazze'de yaşayan Filistinlilere reva görülen hukuki çözüme bakın. Amerika Gazze şeridini devralacak, orası uluslararası bir yer olacak.
Çüş, hokkabaz! Kimin toprağını nasıl alıyorsun sen? Tasmanı elinde tutan İsrail, Gazze'de taş üstünde taş bırakmadı da Gazze'liler topraklarından vazgeçmediler. Sahibi olduğun binanın önünde bir asker, Tesla marka araçla bombalı saldırı düzenleyince, yılbaşı etkinliğine aracıyla dalan birisi ölümlere sebep olunca, Los Angeles'ta nasıl çıktığını belirleyemediğimiz yangın günlerce sürüp acizliğinizi ortaya koyunca, bir askeri helikopteriniz yolcu uçağınıza bodoslama dalış yapınca, bunlarla ilgili ne yapabiliriz'i düşüneceğinize, Filistinlilerin topraklarını gasp etmenin planlarını yapıyorsunuz. Hukuk bunun neresinde? Adalet bu ahlaksızlığın neresinde? Liberaller, solcular, muhafazakar mahallenin şirinlik budalaları. Söyleyin, hani nerede hukuk? Diyor ki Amerika Başkanı Donald Trump, Amerika Gazze şeridini devralarak buraya uzun vadeli şekilde sahip olmalı, güvenlik amacıyla gerekmesi halinde buraya Amerikan askerlerini konuşlandırabiliriz. Hani nerede hak, nerede hukuk? Ey, Türkiye'den yurt dışına beyin göçü var. Çünkü Türkiye'de hukuka güven yok diyen solcular, Kemalistler. Neredesiniz? Eğitimli insanlarımızın hukuk var diyerek tercih ettikleri ülkelerin başında gelen Amerika'daki adalet bu mu? Siz Osman Kavala diyorsunuz. Niye cezaevinde AİHM önceki dosyadan karar vermişti, diğer dosyadan tutuklanması yanlış oldu diyorsunuz? Size bu aklı veren Amerika, bir buçuk milyon insanın yaşadığı toprakları toptan gasp etmekten bahsediyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Netanyahu hakkında soykırım suçundan yakalama kararı vermiş. Amerika tınlamıyor, Netanyahu'yu Beyaz Saray'da kabul ediyor. Hey, Osman Kavala hakkındaki AİHM kararı boşa çıktı. Çünkü o dosyadan zaten tutuklama yok. Yeni bir dosyadan Kavala yargılanıyor. Bu dosyada da AİHM'in bir kararı yok savunmasını yapmaya bile gerek yok. Kavala dosyası üzerinden Türkiye'nin hukukunu sınava alanlar buyursunlar, Gazze'de elli bin insanı öldürdüğü için soykırım suçundan hakkında yakalama kararı verilen Netanyahu'yu derdest etmeyen Amerika'nın hukukunu bir masaya yatırsınlar. Neredesiniz C H P'liler? Neredesiniz Daron Acemoğlu'lar? Neredesiniz Özgür Demirtaşlar, Mahfi Eğilmezler? Neredesiniz Özgür Özeller, Ali Babacanlar, Ahmet Davutoğlu'lar? Niye nefesiniz çıkmıyor? Hukuk olduğu için ekonomileri de iyi dediğiniz Amerika'nın başkanı Trump diyor ki, Gazze'deki Filistinliler başta Mısır ve Ürdün olmak üzere komşu ülkelerde inşa edilecek yeni yerleşim yerlerine gitmeleri çok daha iyi olacak. Amerika Gazze şeridini devralacak ve orada bir iş yapacağız. Oraya sahip olacağız ve sahadaki tüm tehlikeli patlamamış bombaların ve diğer silahların sökülmesinden, yıkılmış binalardan kurtulmaktan sorumlu olacağız.
sekiz milyar insanın gözünün içine baka baka bir buçuk milyon nüfusun yaşadığı toprakları gasp etmekten bahsedenler nasıl ülkelerine yatırım çekiyorlar? Bir söyleyin de öğrenelim beyler. Sömürü düzeni değilse bu, çakallar düzeninin dişlileri arasında hak, hukuk, adalet paramparça edildiğini söylemek yerine orada hukuk var derken aynı gasp, aynı vicdansızlık, aynı zalimliğin faili olmuyor mu içimizdeki Amerikancılar? O kapitalist dünyada hukukun paspas edildiği, zulmün küçük küçük fotoğraflarla değil, büyük fotoğraflarla hayata geçirildiği sömürü düzeninin dünyasında, bakın değerler, üstün tutulması gereken normlar nasıl değersizleştiriliyor? Vatan kavramı nasıl önemsizleştiriliyor? Trump konuşuyor. Filistinlilerin Gazze'ye geri dönmek istemelerinin tek nedeni başka alternatiflerinin olmaması. Bizdeki ırkçı Ümit Özdağ da Suriyelilerin asla ülkelerine dönmeyeceklerini iddia ediyordu değil mi? Kafa aynı kafa. Trump başka gidecek yerleri olmadığı için Filistinlilerin Gazze'den vazgeçmeyeceğini, kendilerine bir alan açılırsa Gazze'den vazgeçebileceklerini iddia ediyor. Ümit Özdağ da Suriye'ye göre Türkiye'deki şartların daha iyi olduğu için Suriyelilerin kendi ülkelerine dönmeyeceklerini öne sürüyordu. Vatan nedir bilmeyenler, manevi değer kavramından habersizler. Hayata böyle bakarlar. Hadi bakalım görelim. bir. Trump bu gaspını gerçekleştirebilecek mi? Tahminim asla. iki. Bakalım bizim içimizdeki batı aşıkları, oralarda hukuk var, hukuk olduğu için de ekonomileri düzgün söyleminden vazgeçecekler mi? üç. Büyük fotoğrafa bakmadan üç dosya üzerinden hukuk var yok tartışmasından vazgeçilecek mi? Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit. Ali Karahasanoğlu, o dört komutanı da ihraç edin. T S K'dan ihraç edilen beş teğmenle ilgili Yüksek Disiplin Kurulu kararına muhalif kalan komutanlar olmuş. Kimden öğreniyoruz? Libya'daki MİT görevlilerimizi ifşa edip şehit olmasına belki de sebebiyet veren, eşi emniyette bir dönem görev yapmış ama eli askeriyeye de uzanan sözde bayan gazeteciden. Dikkat buyurun, kimler kimlerle. MİT mensubunu ifşa edenler şimdi Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atan teğmenlerin avukatlığına soyunuyorlar. İhraç edilecek teğmenlerden yana tavır koyan disiplin kurulu üyelerinin gerekçelerini büyük bir hukuk manifestosuna imza atmışlar gibi takdim ediyorlar. T S K'ya, P K K'ya karşı kimyasal silah kullanıyor diyenlerle iş kotaranlar bu teğmenlere sahip çıkıyor, avukatlığını üstleniyor. Sözcükler boğazımda düğümleniyor. Yutkunuyoruz. C H P'liler ihraç edilen teğmenlerin avukatlığına soyunuyor, zorunlu hizmetlerini tamamlamadan T S K'dan ayrıldıkları için tazminat ödemeleri gerekiyor. C H P biz tazminatı ödeyeceğiz diyor.
Kimler kimlerle ortak diyor, şaşırmıyor, tam aksine işte bu diyoruz. Ve geliyoruz ihraç edilen teğmenlerin T S K'dan ayrılmalarını gerektirecek bir suç işlemediklerini iddia eden dört üyenin gerekçelerine. Ki bu dört üyeden birisi hukukçu, bir kurmay başkan, bir lojistik başkanı ve biri de personel albay. Diyor ki bu dört komutan resmi tören bitiminde söz konusu andın okunmayacağı yönünde malum ve muayyen hale getirilmiş hizmete ilişkin bir emrin bulunmadığı. Dakika bir gol bir. Eğer bu dört disiplin kurulu üyesi resmi tören bitiminde bir başka andın okunmayacağına dair bir emir bulunmadığı konusunda lafzi bir metin arıyorlarsa, ben kendilerine resmi tören bitiminde yapılması halinde kesin ihraç diye tanımlayacakları onlarca fiil sayarım, çıtlarını bile çıkartamazlar. Mesela bu teğmenler yaşasın C H P, yaşasın Özgür Özel diye slogan atmış olsalardı, böyle bir slogan atılmasının resmi tören sonrasında yasaklandığına dair bana kimse bir lafzi metin gösteremez. Gösteremeyince de bu teğmenler siyasi slogan attıkları halde aynı komutanlar yine ihraçları gerekmez diyebilecekler miydi? Veya samimane şekilde bu komutanlara sorayım. Bilmiyorum daha önceki teğmen ihraçlarında aynı üyeler görev yapmışlar mıdır? Mesela on Kasım iki bin yirmi üç Tuzla Piyade Okulu Atatürk'ü anma törenleri sırasında iğne yetişmediği için yakasına Atatürk fotoğrafı takamayan bir teğmenin ihracında da aynı dört üye bulunmuş mudur? Ne karar vermişlerdir? Dahası var, yakasına iğne kalmadığı için Atatürk fotoğrafı bulunduramayan bir teğmenin yanı sıra iki teğmen daha Atatürk fotoğrafını yakalarına iğneledikleri halde ihraç edilmişlerdi. Bu iki teğmenin ihracında bu dört komutan ne yönde oy kullanmışlardır? Mesela resmi tören sırasında söz konusu Atatürk'ün fotoğrafının yakaya iğneneceğine dair malum ve muayyen hale getirilmiş hizmete ilişkin bir emrin bulunmadığı gerekçesine niye başvurmamışlardır da şimdi C H P ile yandaşlık yaptıkları çok açık olan Sözcü gazetesine konuşan Sözcü T V'de sabahtan akşama kadar kendileri lehine konuşmalar yapılan beş teğmenle ilgili bu gerekçeyi üretmişlerdir? Bir dosyada sığındıkları gerekçeyi diğer dosyada niye akıllarına bile getirmemişlerdir? C H P'lilerin sahip çıktığı, kendilerinin de C H P medyasıyla haşır neşir olduğuna şahit olduğumuz teğmenlerin ihracında lafzi bir emir arayan disiplin kurulu üyeleri aynı aramayı Atatürk fotoğrafını yakasına iğneleyemeyen, hatta iğnelediği halde ihraç edilen teğmenler dosyasında niye yapmamışlardır? Tahmin ediyorum disiplin kurulu üyeleri on Kasım törenlerinde Atatürk fotoğrafını yakaya iğnelemek için emir yazılmasına gerek mi var, bunun için talimata yazılı belgeye ne gerek var diyecekler.
Tam bu noktada muhataplarımız asker olduğu için askeriyeden bir fıkrayla konuyu genişletelim. Askeriyeden bir fıkrayla disiplin kurulu üyelerimizin mantıksızlıklarını, tutarsızlıklarını önlerine koyalım. Fıkramızın kahramanının söylemi disiplin kurulunun dört üyesinin getirdikleri muhalefet gerekçesiyle ne kadar da birebir aynı görsünler ve güldüğümüz bir fıkranın üzerinden kendilerini değerlendirsinler. Acemi askerlik döneminde Kandıralı bir gencimiz boyuyla, cüssesiyle kendisinin ayrıcalıklı olduğunu düşünüyor. Biraz kibrinden, biraz isyankarlığından bölük komutanının emirlerine uymuyor. Kendisine önem verilmesini istiyor. Komutanın takıma verdiği her emirde denilenleri yapmıyor. Tıpkı ihraç edilen teğmenler gibi emiri yerine getirme yerine kendi kafasına göre hareket ediyor. Komutan bakıyor ki Kandıralı farklı hareketler peşinde. Sağa dön diyor, dinlemiyor, sola dön deniyor, takmıyor. Her seferinde uyardığı halde Kandıralı söz dinlemiyor. Sonunda bir kenara çekip soruyor. Evladım, dur emri verdiğim halde sen niye durmuyorsun? Kandıralı çok rahat bir şekilde tıpkı Yüksek Disiplin Kurulu üyelerinden muhalif kalanların teğmenlere farklı bir yemin etmeyiniz diye bir yasaklama yapılmamış gerekçesindeki gibi, komutanım bana demediniz ki diyor. Komutan hatırlatıyor. Evladım bütün takıma emir verdim ya. Kandıralı ısrarlı. Teğmenler ihraç edilmemeli diyen Yüksek Disiplin Kurulu dört üyesi gibi komutanım bana demediniz diyor. O günden sonra komutan artık şöyle emir veriyor. Takım sola dön. Bitirmiyor, Kandıralı'nın da sola dönmesi için Kandıralı sen de sola dön diyor. Geldiğimiz nokta bu olmaması için herkesin malumu olan genel emirlerin, genel yasakların bir defa daha, bir defa daha ayrıntılarıyla bazı istismarcılara anlatılması gereksizliğine yol açmamak için teğmenlerin ihracına itiraz eden dört üye de T S K'dan ihraç edilmelidir. Eğer kurmay bir subay, bir albay, komutandan izin istenip hayır cevabı alınan bir konuda hala ısrar eden teğmenlerin yasak bir eylem içinde olmadıklarını söylüyorsa, bu kafa savaşta komutanını dinlemeyen asker içinde yazılı kurallarda komutanın verdiği şu emir lafzi olarak yer almıyor gerekçesiyle emre itaatsizlikten muaf tutabilir. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.